Oh, when you look at me like that, I swear that something in the air so vibrant. Now I'm just pointing out the fact. Yeah. Oh, won't you tell me how you feel? Eh? You keep looking at me, looking at you, feeling so deep, gonna catch an overload. Looking at me, looking at you, babe. I've been looking at you all day. Looking so good, looking at me, making me feel like I do it all for you. Looking so good, looking at you, babe. Hey, I think I'm into you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. Wanna get it close with you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. Oh, when you smile at me like that. Hey, I swear there's nothing that could stop me, baby. Oh, I would fight for just your time. Oh, it's just something about your way now.
Evet efendim, herkese selamlar, sevgiler. Bugün birinci ayın 10'u ve biz Orbey'in üzerinde bulunan ve Colmarların yoğun ilgi gösterdiği küçük bir kayak pistindeyiz. Özlemişiz diyelim. Manzara müthiş. Çekinmeyin, korkmayın. Yollar gayet temiz, açık. Herhangi bir sıkıntı yok. Çocuklarınızla, ailenizle efendim gelip buralarda zaman geçirebilirsiniz diyoruz. Ve sizlere buradan çektiğimiz görüntülerle baş başa bırakıyoruz efendim.
Hey, I'm into you. You made me wanna put my roots down. Made me wanna put my roots down. Yeah. Wanna get in close with you. Made me wanna put my roots down. Made me wanna put my roots down. Down, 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 down. Hey, I think I'm into you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. Wanna get in close with you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try.
Unless we try, try, try. You make me wanna put my roots down. You make me wanna put my roots down.
Efendim Strasbourg'dan gelen bir kardeşimiz var. Hoş geldiniz. Nasıl buldunuz?
Çok güzel. İlk defa geliyorum. Güzelmiş.
Nerelisiniz? Sizi bir tanıyalım böyle kısaca.
Kayseri.
Kayserilisiniz.
Evet.
Neresinden? Çukur, Özvatan?
Bünyan Karakaya.
Karakayalı.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi gerçekten de aşırı bir kalabalık var. Aşırı bir yoğunluk var.
Oh, when you look at me like that, I swear that something in the air so vibrant. Now I'm just pointing out the fact. Hey, I want you tell me how you
Efendim Colmar'dan geliyoruz. Colmar Tanıtım kimleri görüyor? Efendim nasılsınız?
Laylondan kayıyorum arkadaş, ne yapayım? Neyse bir kayıyor öyle.
Hadi bir kay da bir görelim bakalım nasıl kayıyorsun.
At you, babe. I've been looking at you all day. Looking so good, looking at me, making me feel like I do it all for you. Looking so good, looking at you, babe.
Colmar Tanıtım olarak devam ediyoruz çekimlere. Yine Colmar'dan bir kardeşimiz var.
Merhaba.
Tanıyalım ilk önce.
Ben Feyzullah.
Feyzullah, nasıl buldun burayı? Nereden geldin?
Valla ben Colmar'dan geliyorum. Kalabalık. Bayağı eğleniyoruz ama.
Güzel bir yer değil mi?
Güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim.
Nasıl bulabilirler burayı?
Burada Colmar'dan Amerschwil'i geçip Orbey'e doğru, sonra Lac Blanc'a doğru gelebilirler. Zaten burası düz yol.
Zaten düz yol üzerinden takip ederek geliyorsunuz değil mi?
Düz yol, evet. Evet öyle.
Feyzullah, size iyi eğlenceler.
Teşekkürler size de.
Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık.
Yozgatlıyım.
Yozgat, Hayrullah kardeşimiz Yakşi, Hayrullah Yakşi efendim Colmar'dan geliyor.
Adım Hayrullah. Yakşı. Kolmar'da.
Burada da eğleniyorlar.
Eğleniyoruz.
Tavsiye ediyorsun değil mi herkese? Çıkın çıkın gelin.
Herkesi tavsiye ederim. Hatta ben kendime tavsiye etmiş, gelmiyordum da zorla getirdiler.
Şimdi de gitmiyorum diyor.
Şimdi de gitmiyorum. <laughs> Zevkli oluyor.
<laughs>
Bir gelmek var, bir de gitmemek var.
Efendim size iyi eğlenceler diliyoruz. Allah'a ısmarladık. Efendim görüyorsunuz gerçekten eğlenceli değil mi? Merhabalar.
Merhaba.
Siz nereden geliyorsunuz?
Colmar.
Colmar'dan. Siz de Colmar'dan geliyorsunuz. Nasıl? Tavsiye ediyor musunuz?
İyi güzel de biraz kalabalık şeyden dolayı.
Değil mi? Bugün çok kalabalık gerçekten. Pazar günleri aşırı bir kalabalık oluyor. Gerçekten de. Ama ortam güzel.
Evet, kalabalık güzel.
Yani eğlence de güzel. Sizlere iyi eğlenceler diliyoruz.
Ne oldu?
Make me wanna put my roots down. Put my roots down, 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 down. Hey, I think I'm into you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. Oh, I'm getting close with you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Siz?
Nasıl buldunuz? Ortam gerçekten güzel değil mi? Siz de hem aynı anda fotoğraf da çekiyorsunuz değil mi?
Manzara da süper. Şu anda fotoğraf daha çok.
Bu anı ölümsüzleştirmek adına biz de dedik gidelim hem çekim yapalım hem röportaj yapalım Colmarlı vatandaşlarımızla, halkımızla diye.
<laughs>
Sizleri de görmekten mutluluk duyduk.
Biz de aynen. <laughs>
Tavsiye ediyor musunuz?
Herkese gelin buyurun. Ama çok yani bence hafta içi gelin gidiyorsanız hafta içi gelin.
Yani çalışmıyorsanız efendim, zamanınız varsa hafta içi gelmenizi tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz. Evet.
Ama hafta sonu gelirseniz çok aşırı kalabalık.
Çok kalabalık
Strasbourg'dan bile gelenler var.
buraya.
Evet. Yani Strasbourg'dan bile gelenler olmuş. Manzara müthiş efendim, görüyorsunuz. Sizleri biraz da manzarayla baş başa bırakalım. Ortam çok güzel ve insanlar gördüğünüz gibi böyle çocuk gibi eğleniyorlar.
Hey, I think I'm into you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. Oh, they're getting close with you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try. Oh, when you smile at me like that. Hey, I swear there's nothing that could stop me, baby. Oh, I would fight for just your touch. Oh, it's just something about your way now. You keep looking so good, looking at me, making me feel like I do it all for you. Looking so good, looking at you, babe. Hey, I think I'm into you. You make me wanna put my roots down. We'll never fly unless we try. Unless we try, try, try.
İleriki videolarımızda bahsettiğimiz gibi gerçekten aşırı bir yoğunluk var. Yol boyu tamamen her yer park edilmiş ve yolun iki tarafı karşılıklı. Bu şekilde kayak yapabileceğiniz, şöyle size gösterelim. Böyle güzel bir yer. Ayrıca piknik yapanlar da var efendim, görüyorsunuz. Ve onun haricinde yürüyüş amaçlı veyahut da kayak amaçlı gelenler de var.